15.000 TL değerinde site bakiyesi kazanmak mı? Açıklamada verdiğimiz linkten bu hediyeyi kazanma şansı yakalayabilir ve sponsorumuz olan InnovaPin'den hem ucuz hem de hızlı bir şekilde Valorant, LoL, Mobile Legends ve PUBG gibi oyunlar için alışveriş yapabilir. Hem bize destek olmuş hem de kaliteden mahrum kalmamış olabilirsiniz. E-Pin'in yenilikçi alışveriş sitesi InnovaPin.
Ben de izlerim kendisini. Allah Allah.
Ya bir yandan birini arıyorum. Allah Allah.
Aha Ayhan abi ne yapmış abi gördün mü?
Koncu senin Playjet mesajını görürsem 50 abonelik atacağım. <laughs> Madar ol. Özlemişim benzemeyi.
Pardon beyefendi, bir şey sorabilir miyim?
Buyur kardeşim.
Sevgilimi aramam lazım da sizi arasam olur mu?
Olur.
Sağ olun.
Buyur kardeşim.
Teşekkürler.
Kayıtta çıkıyor değil mi?
Ben daha sorarım ya, sağ olun.
Neden?
Teşekkürler.
Annem?
Evet. Bu gördüğünüz toplar 30 TL değil 20 TL.
Manzaraya talipsen Yokuşunda yorulmayı göze alacaksın.
Okey.
Aklıma bizim klimacı geliyor ya.
Burası çok nezih bir salon. Hocalarımız çok güzel. Burada hiç şiddet yok.
Ben buradan birine seslenmek istiyorum. Mustafa Erdoğan. Bir daha bizim kapının önünden halk otobüsüyle geçerken rica ediyorum şu turbosete benim annemin adını yazmayın kardeş.
<laughs> yani ya?
Canınızıyım. Korna basıp Turbosete annemin adını yazıyorsunuz. Kadın kornanın sesine cama çıkıyor. İsmini de turbosette okuyor kardeş. Oraya Yiğitler yazıyorsa Yiğitler yazın, kılavuz yazıyorsa kılavuz yazın. Annemin adını ne olur bir daha yazmayın kardeşim.
Annenin adını ön camın ismine mi yazıyor?
Önüne yukarıda Yiğitler yazan yere kaldırıyorlar. Annemin adını yazıyorlar. Onunla şimdi söylemek istemiyorum ne yazdığını ama yazmayın kardeş. Bir de kapının önünden havalı korna basıyorlar bizim camın önünde. Annem cama çıkana kadar bu sefer camdaki yazıyı da okuyor. Otobüsün üstünde yazan yazıyı da okuyor. Ayıp ediyorlar. Yapmayın kardeş ne olur.
Ne yazıyor lan?
Annesinin ismini işte.
Tam ne acaba annesinin adı?
İşte söylemek istemiyorum dedi ya.
Hakan teşekkürler.
Bu yüzden parladım çünkü elimde başka şık yoktu. Gömlekte karışık
Ne alaka?
Özellikleri gayet yeni başlayan biri için yeterli bence.
Budur baba.
Benim araba.
Oh les frères, il y a un proverbe qui dit si tu
Ya kanka insene Allah aşkına, ne işin var oralarda?
Arkadaşlar merhaba. iPhone telefon alacaksınız ama telefonda parça değişmiş mi değişmemiş mi onu bilmiyorsunuz. Öğrenmek istiyorsanız bak ben dediğim gibi yapın. Hey Siri. Telefonumda değişen bir parça var mı yok mu? Bana söyler misin? Ama yemin et.
Sadece batarya değişti Kur'an'ıma.
Tsubasa, golün çok güzeldi. Taraftarlara ne söylemek istersin?
O da bir şey.
Antalya'daki kaçakçı olabilir mi?
Siz bir de Sergen Hoca'nın Deniz
Çalışıyor mu bu arada o sistem?
Denemek istemiyorum ya zorlamak için.
Ben de denemek istemiyorum.
Ben de büyük ihtimalle şey der. Bir hata oluştu. Ne desem bir hata oluştu diyor amına.
diye attığı frikiyi görün.
Allah Allah.
Ama deneyeceğim mikrofonu
Onu arkadan seyrettiğin zaman top kameradan çıkar. Tabii çıkar. Tekrar kameraya girer ve kaleci de golü o kadar güzelleştirmiş ki.
Oğlum bizim Shakhtar'la maçımız ne zaman?
Direkle kalecinin eli arasında sadece topun geçecek.
O kadar var. Evet.
Kaleciye teşekkür ettim. Çok güzelleştirmişsin golü dedim.
Hey Siri, sevgilimi ara.
Hangisini aramamı istersin?
Ben kafanı.
Abi benim eski saç öyle
Şimdi ne koyacağız?
Pundik.
Pundik. Tamam.
Ben pislemeyeyim de.
Ne diyeyim?
Pislemeyeyim de.
Ne diyeyim, ne diyeyim?
Pislemeyeyim, pislemeyeyim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Heh, oldu.
Oldu mu?
Bir yanı gitti, bir yanı kalbi nefes al. İçinde kal.
Yıldız yatağından kalkar bu aşkı duysa, ne canlar verdim neyine yetmiyorsa, gün gelip de kader hesabını sorsa, çek cezanı sil aşktan anladın buysa.
Kalk gidelim sevdiğim bu el bize yaramaz. Anam yaramaz.
Hiç ışık yoktu.
Of ya, şöyle bir yolculuk ya.
Çünkü elimde başka ışık.
Ha ne?
Lan bu çok iyi bir video.
Sen muhabbeti biliyor musun abi?
Ya.
Lamine Yamal <laughs> doğum günü partisine abi belli boyutta olan, nasıl söylenir ki?
Cüceleri.
Belli boyda olan insanlar.
Cüceleri.
Evet. Evet, sadece cüceleri davet etmiş abi. Ve
Bir de şöyle bir muhabbet var. Sen deli biliyor musun bu açan?
Ne o?
O bir 20 bin dolar teklif etmiş bazı
Evet.
Abicim bunların hepsini biz biliyoruz,
Sarışın ve
Ya zorla Yamal'ın tarafına geçirecekler ya.
hepsini biliyoruz.
Madrid Cedova.
Hanımefendi ben
Of anne ya of.
Salon balesi.
Ha bunu biliyorum ya.
Oha.
Bizim Power'a gider de mühendislik.
Lan.
Bunun aynısını bana attın sen biliyorsun değil mi?
Evet.
Sizden daha iyi YouTuber'ı duyana kadar sessiz kalın akımı.
Tuna Tavus, Barbaros Dikmen, Mesut Süre, Halil Söyletmez, Cihan Albayrak, Burak Güngör, Şahangiller, Doğan Kabak,
Sıkıntı çıkar.
Barış'ı bekliyorsun.
Deli Mine, Testo Taylan, Mesutcan Tomay Ali Biçim, Alper Rende, Aykut Elmas, Cem İşçiler, Ceyda Kasabalı Fırat Albayram, Ruhi Çenet.
Dur benim için.
Ruhi Çenet bence de bence de öyle.
benim için burada Devam da edebilirsin ama benim için Ruhi'de durman gerekir. Çünkü Ruhi başka bir seviyeye taşıdı işi.
Evet.
Yani Türkiye'de biz o seviyeye Çok iyi bir kanalız ama oraya gelmedik.
abi şimdi.
O yüzden benim için Ruhi'de durabilir.
İçerik olarak
Herkese merhabalar. Ben Ruhi. Tarihe geçecek bir keşfin başlangıcındayız.
Neyse YouTube'da açtı da şifreleri yükseltemedi ya.
Salıp sındırarsam.
Size Büyükşehir Belediye Başkanlığı teklifi geldi. Kabul eder misiniz, etmez misiniz? Soru cevap.
Can Erzincan'ımızın gerçekten tulum peyniri.
Nasıl yani ya?
Bu. Bir dakika, bir dakika bu.
Size Büyükşehir Belediye Başkanlığı Kabul eder misiniz, etmez misiniz?
Bu orijinal mi?
Bilgim yok.
Soru cevap.
Can Erzincan'ımızın gerçekten tulum peyniri son derece.
Can abi sen bu?
Orijinal mi
Değiştim kanka. Para beni bozdu biraz ya. Aylık 1 milyon TL kazanınca
<laughs>
bozuluyoruz yani. Affedersin de 1 milyon aylık ben sana da vereyim. Sen de bozulursun.
Olur abi ver.
Ne oldu? Elim gitti.
Allah ne oluyor oğlum?
Ne oluyor lan?
Ellerinde bayrak olan çocuklarımız var.
Yer arıyor.
Neler hissediyorsun Cumhuriyet'in 98. yılı?
Abi.
Çok mutlusun. Teşekkür ediyorum.
Bayağı mutlu.
Abi ne olur.
Lan fiyat süren topçu mu olur amına?
Bıktım seni hatırlatan anılarından.
Öyle mi? Doğru doğru.
Made in Germany. Das war mal ein Begriff. Die Welt hat uns bewundert.
Ulan bir tane zorlasa ne olur ki yani?
Şeyi gördünüz mü? Bu bir tane adam.
Evet.
Pervaneyi.
Evet, gördüm.
Made in Germany.
Görmedim, niye anlatmasın
ein Begriff.
Kanka çok kötü, çok kötü.
Die Welt hat uns bewundert.
Boşver kanka,
Für unsere Produkte.
Otur düşün taşın öyle gel.
Bunu biliyorum.
Sonra otur benle numara. İçeri girerken dikkat et.
Tam da dansını yapmış ha.
Abi topu ne kadar? 50. Abi ben bir top bal, kaymak ve karamel. O nasıl oluyor lan?
Yarı yarı
Şöyle bıraktım abi.
Ahmet Bey aldım.
Yok. Eline sağlık abi, çok güzel olmuş.
Ya sabır amına koyayım ya sabır! Ya sabır amına.
Bir gece haberleri izlerken spiker normalden tuhaf görünüyorsa artık kendi evinde değilsin. Eve güvenle dönmek istiyorsan bu adımları eksiksiz uygulamalısın. Birinci kural, televizyonu hemen kapat. Kullandığın tüm elektronik cihazları da. Evde dolaşan varlık bu sinyalleri anında algılar ve seni kolayca bulur. İkinci kural, etrafındaki bazı şeylerin artık mantıklı gelmediğini fark edeceksin. Mutfak yolunu bulmaya çalış. Buzdolabını açtığında içeride sonsuz gibi görünen büyük bir tünel olacak. Adımını tünele attığın an bir varlık seni kovalamaya başlayacak. Durmadan koş. Ne kadar yorulsan da sakın durma. Üçüncü kural. Koridorun sonunda ahşap bir kapı olacak ama hemen açma. Çobanların ağacı ismini 9 kez tekrar et. Eğer doğru yaptıysan kapıyı açtığın anda kendini tekrar televizyon izlerken bulacaksın. İyi şanslar.
Ulan nasıl karnım acıktı lan. Dur la, kebapçı varmış. Dur la dur la.
Yeriz yeriz.
Ne diyor?
Fucking you bloody you bloody you bloody bastard bitch you fuck you fuck you.
Pode
Pode sentar. Pode sentar.
Yayın kesildi bu arada. Drop mu girdi?
Drop girdi abi ya.
Aa Barış abi hangisi lan?
Ya ona da kalkma be. Hadi ya.
Hangisi?
Just try to right click smoke close. Nice. We can go now.
Uf, arka arkaya flash yedi mı?
He bu cenneti görüyor.
Bunlar ne oldu böyle küçücük çocuğa sigara içiriyor? Birader baksana bir küçücük çocuğa sigara mı içiriyorsun sen?
Ne çocuğu ya?
Öyle net öyle.
Dolandırıcı çocukları lan ben de sizin ananızı avradını.
Beyler, bir iyi bir kötü haberim var. Hangisinden başlayayım?
İyi olan.
İyi haber. 5. kattayız. Geldik.
Başka kötü haber olamaz.
Kötü haber yanlış binadayız.
Gözlerim doğru yolu gösterecek sözde. Beni hiç özlemeyecek. Özlersin beni özlersin. Bebeğim baba hepinize gösterecek. Uğraşma benle başını yakarsın. Peki peki peki. Ayrıldık tatlım yoluna bakarsın. Peki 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 peki.
Harbiden ya.
La Sedat Peker. Bak abi gel gel. Adama sevdiğimizi söyleyelim.
Kendime zor geldim. Elini kalbime koy. Utanmıyor gözlerim.
Hangi tat?
Maşallah millet Yumulmuş. Malum tat ne lan ben anlamadım.
Ben anlamadım.
Efendim
Nasıl yani?
Şöyle çeker misiniz? Sıkamaz ki oğlum. Şöyle.
Dur dur sıkılır sıkılır.
Hocam şuradan çekeceksin.
Harbiden.
Aşık cesetler şekerden tabut.
At gibi bakıyorsunuz, ben ne yapayım? Yaz. Horsehead. Horsehead.
Soğan ne alakalı karpuzla?
Oo. Tiplere bak ya.
Kanka bu Yapay zeka.
yapay zeka var.
Olsun.
Ah lan.
Şöyle bu koltuğu hatırlar mısınız bilmiyorum. Çok
Oo, Tamer Yeşildağ.
Merhaba Takipçileri, ben Tamer Yeşildağ.
Ah lan.
Merhaba Turuncu Levye takipçileri, ben Tamer Yeşildağ.
Oğlum, Bu video kamera şekli biraz şeyi gibi hissettiriyor beni.
Black Pov. Emir abinin var ya bir tane fotoğrafı.
Merhaba Turuncu Levye takipçileri, ben Tamer Yeşildağ. Merhaba Turuncu Levye takipçileri, ben Tamer Yeşildağ. Trevor şu hareket nedir ya?
Bu ne ya? Bak ya gene yaptı bana yapacağını. <laughs> Canım benim ya. Allah'ım ya Rabbim ne?
Yeteneğe bak. Hazır mı bizim kadro? Bir tane madara olduktan patlayacak.
Bir tane daha abi.
Bence trafik trafik trafik.